Şef Hazar Amani ile 11 aylık evliliğini noktalayan şarkıcı Sıla, geçtiğimiz yaz oyuncu İlker Kaleli ile birliktelik yaşamaya başlamıştı. Sosyal medyadan birbirlerine olan aşklarını daha önce de dile getiren ikiliden Sıla, sevgilisinin doğum günü için özel bir paylaşım yaptı. Özel hayatındaki hızlı değişikliklerle adından sık sık söz ettiren şarkıcı Sıla Gençoğlu, geçtiğimiz yaz aylarında oyuncu İlker Kaleli ile aşk yaşamaya başlamıştı. Ünlü Şef Hazar Amani ile 11 aylık evliliğini geçtiğimiz yıl noktalayan Sıla, İlker Kaleli ile birlikteliğini dolu dizgin sürdürüyor. İlk kez el ele, ünlü çift, geçtiğimiz haftalarda ilk kez el ele Rumeli Hisarı'nda objektiflere yakalanmıştı. Çift, bu yaz evleneceğinize dair haberler çıktı, doğruluk payı var mı sorusuna, teşekkür ederiz yanıtını vererek, araçlarına binmişti. ALKIŞLARIN en büyüğü sana sevgilim, öncesinde ise ünlü çiftten İlker Kaleli, son olarak sevgilisi Sıla ile olan yeni pozlarını Instagram hesabından romantik bir mesaj ile paylaşmıştı. Sıla'nın yeni single çalışmaları için birlikte stüdyoya giren ünlü çiftin yeni kareleri, adeta sosyal medyayı sallamıştı. Kaleli, yayınladığı fotoğraflara şu notu düşmüştü: mutfakta bir köşe, kışlardan bir gündü. Sofra sıcak, muhabbet sekti. İlk defa ne zaman döküldük dile bilmiyorum ama uzunca demlendi mırıldanmalarla bu hatıra aramızda. Buradan bakınca, 8 ila 9 yaşlarında başlamış seslere hayal kurmalar, bazen rastgele bir mekanın yorgun bir köşesinde, terk edilmiş bir piyanonun başında, bazen bir rolün içinde avaz avaz sahnede, bazen gözden düşmüş eşyaların arasında rastgele bulunmuş bir gitarla mırıldanarak, bazen de bir dost sahnesinde içimden geldiği, çok zaman gelip geçti böyle. Hayaller hep çoktu, rüya tek başına, muhteşem sesinle anlattığın hikaye, güzel kalbinle kattığın anlamla, bir rüya bu kadar zamansız olurdu. Birlikte aldığımız yolun keyfi yanımda, bu hatırayı beraber hayata salıvermenin mutluluğu, alkışların en büyüğü sana sevgilim. Emeği geçen, destek ve varlığıyla güç veren tüm müzisyen dost, sonsuz teşekkürler. Gönlünüze sağlık, doğum günü paylaşımı, mutlu birlikteliklerine devam eden ikiliden Sıla, son olarak sevgilisinin yeni yaşını Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımla kutladı. Sosyal medya sayfasında 3,3 milyon takipçisi bulunan güzel şarkıcı, Kaleli'nin fotoğraflarını peş peşe paylaşarak şu mesajı yazdı. Çünkü bugün 11 Mayıs. Yeni yaşına hoş geldin sevgilim. Hayat hep öpücükler kondursun yanağına. Sen bana bu hayatın kıyağısın. Daima, Sıla kısa sürede 30 binden fazla beğeni alan şarkıcının bu gönderisine, ne güzelsiniz be, iyi ki doğdun İlker Kaleli be eniştemiz ve Allah nazarlardan korusun sizi gibi 300'e yakın yorum yapıldı.